Yani Kobra'yı gördüyse mesele yok işte. Dünyada iki kişi de var. Bir bizde var, bir de o yavşak. O yavşak da bitti gitti gitti.
O diğeri kim? Pala bir, ha, tamam bir yirmi altı sende var. Bir, o diğeri kim?
Kel bir ibne var amına koydum bizde arasında.
B- Blazers'ta mı?
O da yirmi altı.
Yuh.
Jüdi dedikleri Jüdi, Jüdi yirmi iki yirmi üç. Biz yirmi altı, o kel ibne var.
Ha, vay arkadaş. Bak Hasan yazmış. Demiş Hasan Hasan <laughs> Hasan Pala, böyle garip garip yazar yazma Pala Baba'ya. Hasan diyor ki ben görmeden inanmam diyor.
Hayır. O kel, kel ibne aktif. Öbürleri Viagracı, kel aktif. Şimdi biz mesela ben Viagra kullanmam. elli kişi olsa hemen ben kadını göreyim çıplak hemen kalkar benim.
Allah Allah, hemen direkt kalkıyor.
Öbürleri Viagracı onlar. Öbürleri Viagracı neden?
Peki
E, pornoya bakın. Hepsi hazır onlar. Viagracı onlar.
peki bazen bize çıkarıp gösteriyorsun ya Pala Baba.
He?
Bazen ar- bazen arada sırada bize gösteriyorsun ya burada. Çıkartıyorum böyle bazen
Ya kaldırmıyorum. Kaldırsam o anda o refleks kafam güzel görünüyor.
işte
Kaldırsam büyük kalır.
kaldırsam. <laughs> Aman kaldırma Pala Baba. Uyusun yerinde mışıl mışıl. <clears throat> Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
He?
Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Nasılsın?
Hala uğraşıyorum İsmail ya. Kendimi kapattım ya. Hey, hiçbir şeye ilgilenmiyorum.
Abi. Ya Pala ben yanlış mı hatırlıyorum? Sen cuma günleri içmediğini mi söylüyordun yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum?
Bugün cumartesi değil mi ya? Ben cuma ya da perşembe, ben perşembeleri içmem.
Yok ya.
Perşembe günü yokum ben.
Ha, Perşembe ben pardon ben cuma günleri içme, içmiyorsun diye biliyordum. Sanıyordum.
Ha, öyle bir sıkıntı yok.
Ha. Ramo nerede Pala Baba?
İnşallah eve sağ salim gider. Birazdan arar ben o.
Ha. Bir tan tanıtmadım, bir, bir tanışmadık bize Ramo'yla ya.
He?
Sen evladınla, evladın Ramo'yla bir, bir türlü tanışamadım. Merak ediyorum.
Niye? Sen de benim, sen de benim kardeşimsin.
Tamam ben de senin kardeşinim. O yüzden ben de bağımın oğlunu tanımak isterim yani. O yüzden söylüyorum. Yani o da o da senin yakının.
İyi ya, ya. Sen benim kardeşimsin. Şimdi seni ben sevgim farklı, ben seni seviyorum. Ben sen benim kardeşimsin. Ha ben sana da evladım diyelim ama sen benim kardeşimsin.
Aynen.
Ben seni hiçbir zaman yermedim. Her zaman da ben dedim İsmail dedim böyle bir çocuk değildir. Ya İsmail'in şey ilgisi yok.
<clears throat>
İsmail Emre'yi severim ben arkadaşlar.
Eyvallah Pala Baba. Biz de seni seviyoruz. Bize kobrayı çıkartmadığın sürece sıkıntı yok.
Ay sikeydim kobrayı, başıma ne geldi bu kobradan. Amına kodumun kobrası. Başıma ne geldi ondan geldi.
<laughs> Başıma ne geldi sana?
Amına kodumun kobrası.
Onun yüzünden başına en ilginç ne geldi Pala Baba? Var mı öyle bir anın?
Sarhoşum yatıyorum. Allah beni uyandırdı. Amına koyayım yağı, kay yağı kaynatmış. Ne yapıyorsun lan dedim. Ananı siktimin karısı. Allah uyandırdı beni. Uyanmasam yarrağı yedim. Yarrağımın üstüne dökecek amına koyayım.
Ya senin siki yağlıyor ki üzerine mi oturmak için?
Kaynatmış ya orospu. Amına koydum orospusu.
Yuh!
Hani erkekler var ya, ya benim üstüne toprağın. O da orospu. Amına koydum orospu. Coş coş yapıyor. Lan dedim ne oluyor? Allah beni uyandırdı amına koyayım.
<laughs> Pala Baba,
Ne oluyor lan dedim. <laughs>
Pala Baba bak Hasan Hasan bize bugün üç yüz lira güzel destek yaptı. Ama bir sorusu varmış, diyor ki benim sorduğum soruyu rica etsem Pala Baba'ya sorar mısın? Diyor ki kadınlar ne ister?
Sorsun, sorsun.
Kadınlar bir erkekte ne ister?
İşte yarrağı istiyor. Yakıyor da amına koyduğum. Yağı kaynatmış. Sarhoşum amına koyayım. Yatmışım çırılçıplağım. Ve külot, ben hiç külot giymedim hayatımda. Ya raplı şambır mı vardı üstünde? Yok, raplı şambır da yoktu lan. Çırılçıplak yatmışım amına koyayım. Lan bu Allah uyandırdı ben amına koyayım.
Seni seninki de çadır gibi dik dik bir de böyle. Uyuyorsun yüzüstü.
Yok lan amına koyayım. Zaten yılan ölüsü gibi bir şey.
<laughs> Yılan. <laughs> Pala Baba yoksa hatun kadın kobra kızartması falan mı yapacaktı bak.
Yakacaktı amına koydum orospusu ya.
Onu yapsa sen, sen senin için daha senin için daha yaşamanın bir anlamı yoktu herhalde.
Amına koydum. Hayatımı sikecekti.
Ol, olmazdı yansaydı.
Ulan bir karıyla sikişiyorum, ağzına böyle bir sigarayı bastı amına koydum. Tam kafasına bastı sigarayı.
<laughs> Kafasına bak. Ay ay. Pala Baba bak bunu hakikaten ciddi soruyorum ya. Yani bir kadın ne bir erkekte neleri, bir erkeğin neyi bir kadının dikkatini çeker, ilgisini çeker? Para mı? Yakışı, ya, yakışıklılık mı?
Dişler çok önemli, dişler.
Tamam, diş.
Dişler çok önemli. Göstersene dişlerini.
Ah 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 ah.
<laughs> Dişler çok önemli. Yani leş gibi.
Evet. Sararmış sigaradan.
Dişler çok önemli.
Evet.
Dişler vücut. Oo.
Palamo senin diş fırçanın ismi ne? Diş fırçanın ismi.
San soyi.
<laughs> Sansoy. Oy oy. <laughs> Sansoy.
Dur.
Sikişmek önemli tabii.
<laughs> Sikişmek önemli. <laughs> Sikişmek önemli diyor. Pala baba. Bak ciddi söylüyorum. Bir kadın erkeğin yüzüne mi bakar, parasına mı bakar? Genelde çoğunluk hangisi sence? Çoğunluk.
Çoğu zaman e, kadınlar e, giyinmeye çok önem verirler.
Çoğunluk
Mesela giyinmeye, e, saç, bıyık, giyinmek çok çok önemli.
giyinme.
Yani kadınlar, yani hiçbir erkek kadını tavlayamaz. Kadın erkeği tavlar. Kadın erkeği tavlar. Ya kadınlar giyinmeye işte ne bileyim ya, albenisi olan bir şey vardır.
Ee,
Mutlaka ilgiyi çeker.
anladım. Peki kobraya önem...
Mesela biz mekandaydık.
Heh.
Ha, her kişi bakıyor ya. Bu farklı bir şey ya.
Mesela kobraya önem verirler mi pala baba? Mesela seninki yirmi altı santim, benimki de üç santim. Yani bunun etkisi olur mu?
Onun bilgisi olacağını zannetmiyorum. Şimdi çok kadın büyük olduğu için korkuyor. Ben çok elimde kaldı. Anlattım bunu sana.
<laughs> Elimde kaldı. Ah,
Bilgisi var.
ay, ay.
Ya farklı bir şey.
<clears throat> Albenisi farklı. Oo, güzel şarkı çalıyor Pala Baba'nın orada.
Mesele derin mesele.
Derim mesele. Ne içiyorsun Pala Baba? Bira mı yoksa boğma rakı mı?
Vallahi evde bir şey yoktu ya. Ne, evde ufak bir şeyim var ama bir iki kadeh şurada evde bir şey yok.
Al şu an kafa ama şu tamam tam şu an şu an içmiş gibi bir halim var biraz. Yani ne içtin?
Biz akşam saat sekiz buçuktan beri içiyoruz canım.
Geneva diyor ki Pala Baba'nın Brezilya olayı ne? Pala Baba'nın Brezilya olayı ne biliyor musun? Pala Baba'nın geçmişte gençlik zamanında çevirdiği porno filmler. Anladın mı? Pala Baba porno sektöründe de
Yo, ben gençliğimi şimdi de çeviriyorum. Geçen para için yaptım.
Allah Allah.
Ee, ortalama üç ay önce miydi hatırlamıyorum. Para için yaptım.
Kaç para yaptın peki?
Özel bir şeydi ama. Çok özel bir şeydi o.
Kaç para yaptın Pala Baba? Hoş geldin Pala Baba. Hı.
He?
Hoş geldin dedim Pala Baba. Hoş geldin dedim.
Ha evet.
Nice. Kadına söyle, söyle. Kadın bilsin, bunu duysun. Dilini al. Dili em, ağzına ver, dilini emdir ona. Emsin. Sakın ağzına
<laughs>
Ağzına mı vereceğim?
hemen verme bak. Sakın hemen ağzına sokma. Önce bir sev, okşa.
Ağzına sokma, ağzına sokma, o alır ağzını.
Vallahi Pala Baba var ya, günde böyle on dakika senin videolarını izlemesek kendimize gelemiyoruz.
Ya,
Vallahi bak. Alışkanlık, bağımlılık yaptı.
demiştim sana yapar diye. Keşke hiç bulaşmasaydım.
Ay. Peki Pala Baba,
Hiç hiç.
eee, o para karşılığı yaptığın şeylerden pişman mısın? Mesela zamanında böyle para karşılığı birilerini
Niye pişman oldum? En son gene dibe vurdum. Gene üç, üç, üç buçuk ay önce manyak bir avradını siktim pislikleri. Hastalık böyle bir şey. Ama güzel bir kadındı.
Hı, hı.
Hoşuma gitti yaptım ama para için ama hoşuma gitti.
Ne ettin ceza?
Ya İnsanlar seyretmeyi seviyor.
O C H O C H diyen Viedo koysana bir kendine baksın.
oh diyen dillerini yerim de hani ok diyor ya. Bir tanem. Oh. Eyvallah Hasan, kesene bereket.
He?
Hasan şey almış. İsviçre frangı yollamış on frank. <clears throat> Eyvallah Hasan.
Seyretmeyi, seyretmeyi seviyorlar. Amına kodum pislikleri. Sikişmeyi sevmiyorlar. Seyretmeyi seviyorlar.
Ay ay. <laughs> Ulan.
Ne oldu? Gundi.
<laughs> Gundi.
Söyle söyle.
Ha, beş sene önceki video bu ne? Beş sene önceki video.
<laughs>
Söyle ona. Güzel olduğunu, bal kutusu vardı. Oh, oh diyen dillerini yerim de.
Vallahi bunu yaladın mı sen İsmail hiçbir zaman?
Hani oh diyor. Oh diyen dillerini yerim. Bir tanem. Ha, sev, sev.
Kendini izliyor şu an bak.
Bir de kadına emir ver, domal de. Çok hoşuna gider. Kadına emir et. Emir ver ona. Domal de. Kadın çok hoşlanır ondan. Erkeğinin emir vermesi çok hoşlanır.
<laughs> Bu çocuk nasıl bir çocuk ya?
Bu çocuk nasıl aslan?
Ya İsmail'e dokunmayın ya.
İsmail'e dokunmayın ya.
Neyse.
Masalı e,
Aa, mesela.
masala ne acaba?
Abi neyse.
Söyle, söyle, utanma oğlum. Çok güzelsin de, bir tanem de.
Öyle bir şey yok.
Oh Pala Baba ya. Vallahi bunlara var ya günde, gün, günde iki üç kere izliyoruz Pala Baba.
İsmail'e dokunmayın. Ne?
Bunu, <laughs> bu videolarını günde iki üç kez izliyoruz diyorum.
Ha, farklı bir şey. İsmail'e dokunma.
Hakkını veriyorsun yani. Bu işi biliyorsun Pala Baba.
Be, hakkı bu, farklı. Hakkı, hakkı, hakkıdır. Milletimindir istiklal.
Ay. Ah bir İzmir'e gelsem de Pala Baba'yla bir yan yana bir yayın açsak yine ya. En son geçen sene yan yana geldik Pala Baba'yla. Evine misafir olduk.
Evet, şu anda İzmir'e gelmek isteyen yirmi iki kişi var. yirmi üçüncü sırada sen varsın.
Allah Allah.
Evet.
Sıradayız sıradayız yani. O zaman ra-
Pala Baba'yla görüşmek, buluşmak istiyorum.
o zaman randevulu bir şekilde bana hangi güne randevu veriyorsun o gün geleyim.
Herkes Pala Baba'yla görüşmek istiyor. Ne olacaksa amına koyayım.
Ne kötü bir şey mi Pala Baba? Sevenleri seni canlı görmek istiyor.
Herkes Pala Baba'yla görüşmek istiyor. Farklı bir şey.
Beyler Pala Baba'ya sorularınızı Bino Game Class Game üzerinden sorabilirsiniz. Beleşçilik yapmayın. Ha, yaparsanız her türlü soruyu sorabilirsiniz.
Evet. Balıkçılık yapmayın İsmail.
Aynen.
İsmail'e sorun bakayım cevaplarınızı.
Her türlü soru Pala Baba'ya sorulur. Ama Bayim Game Kal Kal Kalas Game üzerinden.
Her türlü, evet. Evet. Kalas game, glass game fark etmiyor.
Her şey GoPro için. Bir tane kamera almam lazım Pala Baba ya.
Aynen.
Ya dışarıda canlı yayın yapmam için bir tane aksiyon kamerası almam lazım. Ona uğraşıyoruz. O da pahalı lanet olası altı yedi bin lira amına koyayım. Para yani.
Hmm, farklı bir şey galiba.
Aynen farklı bir şey. Kaliteli bir şey Pala Baba.
Hmm.
Oh, afiyet olsun. Yarasın.
Benim chat'teki arkadaşlara rica ediyorum. İsmail de bizim e, olaylara girmeyin arkadaşlar. Ben İsmail Emre'yi seviyorum. Bizim olaylara girmeyin.
Lan benimki var.
Başka birisi olsa almam ben buraya, ilgilenmem.
Aynen. Aynen. Oğlum şey var. Neydi? Benim aksiyon kameram var. Lan Pala Baba'yla biz tartışsak da kavga da etsek Pala Baba'nın kafası güzeldir.
Ya, ya ne kavgası edeceğiz?
Bir gün sonra e, olmaz yani öyle şeyler aramızda bir de.
Neyin kavgası edeceğiz? Ne kavga edeceğiz?
Yani
İsmail, bir kadına kafayı taktım neyse acı biber. Acı biber yedirdim. Dedim ne oldu, yandım. Dedim dilini çıkart. Aldım dilini ağzıma.
<laughs> dilini çıkar. Hemen ağzına vermeyelim değil mi Pala Baba? Önce bir uzun uzun.
Ya dilini emdim diyorum, sen ağzına vermekten bahsediyorsun.
Yok yani bak şey diyorum. Bir kadınla biz beraber olduğu zaman direkt hemen ilk ağzına mı verelim yoksa
Acı biber yedirdim amına koyayım. Dedim çok mu yandı dedim, dilini çıkart dedim abi. Peki İsmail.
Pala Baba Bigo'da yayın yapıyor. Halen Bigo'da yayın yapıyorsun değil mi Pala Baba? Bigo.
Ben Miço'dayım, Bigo'da değil.
Ha şu an Miço'dasın.
Miço.
Miço'da Miço. Pala Baba Miço'da. Dangerous hoş geldin. Pala Baba yine içiyor. Kafa kafa yaşıyor. Biz boş kafa yaşıyoruz ya. Biz olmuyor abi boş kafa ya. Vallahi boş kafa olmuyor.
Boş mu? Kimin kafası bu?
Benim kafa boş Pala Baba. Hiçbir şey yok. Ne bira içtim ne vodka içtim.
Tamam, bundan sonra yayınlarına geleyim. Şimdi bana biraz izin ver. Tamam, daha sonra yayınlarına geleceğim.
Gidiyor mu?
Sana her türlü ya ben destek olacağım sana. Şimdi deme yüzüme kapattın falan falan diye yani.
Ama beni a- ama ben ama ama, ama tamam.
Geleceğim. Gel. Söz veriyorum geleceğim. Ya söz veriyorum. Söz. Tamam hadi.
<laughs> Benim konuş.
Tamam mı? Söz veriyorum geleceğim. Geleceğim. Hadi geleceğim.
Tamam bekliyorum. Bekliyorum tamam.
Tamam hadi bekle gel.
Hadi. Lan ne adam ya.
Ramo sana geldi para attı. O çocuk benim evladım. Evladım diyorum bak. Beni isyan ettirme, İstanbul'a geliyorum.
Tamam. <laughs> Tamam küfür etme.
Sikerim seni bak.
Ben de senin kardeşinim. Akrabayız sen ben Ramo.
Şimdi sen Ramo'yla ne işin var? Ne ilakan var senin?
Ya.